Vaktiniz var mıydı acaba? Flash T V'den geliyoruz. Trabzon'un sokaklarını geziniyoruz. Sizin gibi değerli vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz efendim.
Evet.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsmail Akgün.
İsmail amcacığım, ne iş yapıyorsunuz?
Serbest çalış.
Serbest derken bir mesleğiniz muhakkak ki vardır.
İnşaatlarda işte amele işi, şu bu.
Anladım. Kaç yaşındasınız?
elli dokuz.
elli dokuz yaşınızdasınız ve hala e, inşaatlarda çalışabiliyorsunuz.
Hangi kanal? Alo.
Ne yapalım, geçinmek için çalışmak lazım.
Bak, beyefendiyi tanıyor musunuz?
Alo. Dur ben
Yani anlamadım ki.
Yok, tanımadım.
ben de konuşabilir miyim?
Ha, biz şu an
Çok derdim vardı. Acayip derdim bana, bildiğin gibi değil ha.
şu an beyefendiyle konuşuyoruz. Hani bir müsaade ederseniz yani bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler var mıdır?
Ha tamam, peki. Özür dilerim.
Var.
Kimlere bakıyorsunuz?
Benim var sevgilim ve dostum.
Ee, hanımım var, bir de kız çocuğu var on dokuz yirmi yaşlarında.
Anladım. Bir tane çocuğunuz var.
Var da ötekiler evli, hepsi
Bekir abi okey oynayalım mı?
Evliler.
ayrı.
Bu var.
Anladım. Torun sahibi misiniz?
Kameraman, sen ben dört kişi okey oynarız.
Evet.
Anladım. Kaç tane torununuz var?
Okey oynar mısın?
Dört tane.
Dört tane. Anladım. Yaylanız, köyünüz var mıdır?
Köyümüz var, yaylamız yok.
Yaylanız yok. Yaylaları çıkar mısınız, sever misiniz?
Şimdi çıkma imkanımız olmaz öyle de köyümüz var. Akçaabat'ın köyünde oturuyoruz.
Akçaabatlı mısınız siz?
Evet.
Anladım. Yayla şenliklerine falan katılıyor musunuz? Biliyorsunuz ki her yıl bahar aylarında yayla şenlikleri oluyor.
Para, para yok, para hanımefendi, para yok. Nereye katılacağız?
Parayla gidiyor yaylaya. Para olmadı mı neyle gidiyor?
Ha, para var mı Trabzon'da? Sen İstanbul'dan geldin buraya, atıyorsun havanı, yaylaya çıkıyor musunuz diye. Yan sokağa gidemiyoruz ya, öyle değil mi abi?
E, tabii biliyorsunuz ki son dönemlerde e, olan olaylardan dolayı bazı şenlikler iptal oldu. Hiç katılımda bulunduğunuz şenlikler oldu mu peki?
Yok olmaz.
Olmadı. Eşinizle böyle tatillere gider misiniz? Maddi...
Neyle gidiyor?
Ya ne tatili, biz de acımızdan geberiyor tatil dedi ya.
Geçinme. Ya geçinme geçinemiyoruz ya.
Abi bunlar yerli İstanbul'dan ya, bunlarda para vardı.
Ya bilmiyorum ben.
Televizyoncu ya bunlar.
Olabilir, olabilir.
Bunlar rahat abi.
Da o konu e, ya o konu o konuda onların sorunu.
Baksana ayakkabı, topuklu ayakkabılarına baksana, yarım metre abi. Benim hanıma bu ayakkabıyı vereyim, bunun dört tane ayakkabı
Ya
Biz de
çıkartır bundan.
şimdi şundan konuşuyoruz.
beyefendi
Siz girmeyin devreye lütfen.
Yok, derdimi anlatıyorum ya ben daha.
O
yani ben yani
Ben de şurada esnafım, şu dükkan benim abi.
o
beyefendiyle konuşuyoruz ama yani hani dedim sizin tanıdığınız birisidir diye geldi, lafa geliyor diye
yok
Abi benim
düşündüm ama
tanıdım.
amcamın oğlun kahvesine gelir sürekli. Oradan tanırım abi. İyi oyuncudur.
normalde öyle mi? Kahvelere falan gidiyorsunuz, oyun mu oynuyorsunuz?
Ya, eğlence eğlence yaparız öyle, eğlence oynarız.
Takılmadığı bir yere onun.
Anladım. Eşiniz bu duruma ne diyor peki? Eve erken gel diyor mu? Genelde Karadeniz kadınların biraz despot olur. Sizin eşiniz de öyle mi?
Ya şimdi altmış yaşından sonra, elli dokuz yaşından sonra erken gitsen ne olur, geç gitsen ne olur yani,
Benimki gayet modern. Ben Avrupa'dan aldım.
Anladım.
problem yok.
E, maddi durumdan dolayı tatil yapamıyorum diyorsunuz.
Yok.
Ne yapıyorsunuz? Köylere çıkıyorsunuz. Tabii güzel.
Hamsiye, hamsiye çıkıyoruz. Balığa, palamuta. Üç pancarı çaparı.
Ya öyle bir şeyler. Ya inşaat iş oldukça çalışıyoruz.
Yallah deniz kenarına. En büyük tatil o.
Ol, olmadı mı mecbur köyde oturuyoruz.
Anladım. E, elli sekiz yaşında olduğunuzu söylediniz.
elli dokuz evet.
elli dokuz yaşındasınız.
Abi iyi oyunculardandır ha.
Ruh.
Benim amcamın kahvesinde de sürekli.
Dur bir dakika ama lütfen.
Ha anladım abi.
Ruh, e, ruh yaşınızı öğrenmek istiyorum yani.
<laughs> on ikiden aşağı gitti yok.
Ruh yaşım yetmiş beş yaşına varmıştır.
yetmiş beş yaşında. Yok canım, on sekiz gibi duruyorsunuz valla. Aslında enerjiniz var.
Abi.
Ee, ama tabii maddiyatın verdiği sıkıntılardan dolayı e, bir yerlere gidemiyorsunuz.
Evet.
Sosyal bir insan olduğunuza inanıyorum ben.
Evet.
Genelde hangi ava falan gider?
Ya bizim bizim sosyalimiz burada kahve, kahveden eve. Öyle daha öyle molası.
Ya bir dakika ama ustam. Ya siz konuşmuyorsan ben bırakayım.
Seni tanıyorum abi ben, o yüzden rahat relax davranıyorum yanında yani.
Nerede tanışıyorsunuz anlamadım ki, nereden?
Yok, ben tanımıyorum.
Amcamın oğlun kahvesine gider sürekli.
Yani biz İstanbul
Abi benim dükkana gelmedin mi abi daha önce? Geldin ya buraya.
Ya biz İstanbul'dan geldik buralara kadar.
Evet.
Karadeniz'in insanların ne kadar sıcak olduğunu çok iyi biliyoruz.
Para sizde, az para verin de İstanbul'dan geldiniz.
Ee, beyefendiyi gördük. Burada röportaj yapmaya çalışıyoruz ama herhalde ya tanışıyorsunuz önceden, ben anlamadım.
Burada herkesin, burada herkesin halkı morali bozuk.
Yok, ben tanımıyorum.
Böyle tatil matil konularına girmeyin bence.
Söyler misiniz, müsaade etsin o zaman da ben de.
Müsaade eder misin?
Tabii ne demek abi sen? O ne kadar böyle yapıyor kahvede.
Ee, e, genelde sosyal olarak aktivitelerden neleri seversiniz? Av yapmayı.
Trabzonspor maçına gitme. Başka ne aktivitesi var burada?
Maça gideriz. Başka bir e, sosyal şeyimiz yoktur ya.
Ee,
Geçinmek için çareler ararız. Başka bir şey yok.
Trabzonspor'un son zamanlardaki durumunda neler söyleyeceksiniz bizlere?
İlk zamanlar gibi aynı. Hep hüsran.
Ne bileyim, Trabzon sevdalısıyız.
Evet.
E, Trabzon'u severiz. Ta ki altmış yedi kuruldu kurulalı.
altmış altıda kuruldu.
Ali Kemal'lar onlar benim, ha, yani onlarla haşır neşir olduğumuz zamanlar vardı.
altmış altıda kuruldu abi. Kankasıydı onların.
Yani onun babası atıyorum inşaat demir ustasıydı.
Evet.
Babasından iş alı yapardık mesela eski.
Anne.
yetmiş dört yetmiş üçlerde Ali Kemal ayağı kırıldığı zamanlar eve bir küçük gecekondu gibi bir evde oturuyordular.
Evet.
Biliyorum yani onları.
Ha, biliyorsunuz.
Evet. O mahallede oturduğumuz zamanlar oldu.
Mahalle muhtarıydı eskiden.
Köyde yok.
Mahalle muhtarı mıydınız?
Yok canım ya, öyle değil de.
E, nereden?
Muhtarım dedi bir havan olsun şurada ya.
Ya yok. Neyse oyuz ya.
Gel sen de kadastro memuru tipi var da gelsin.
Var mı böyle e, hani muhtar olayım ya da vekil adayı olayım?
Yok yok. Öyle bir girmiyoruz.
Tabii siyasi şeylere girmiyorsunuz haliyle.
Kahve hep bizi kahveye giriyor. Başka bir yere girdi yok.
Bir sosyalliğiniz, kahveniz var.
Ya, kahve e, vakit geçirmek için. Boş zamanları da kahvede geçiyor.
Başka da hiçbir şey yok. Sonra başka bir şey yok.
Avı sever misiniz? Ya da gençliğinizde ava falan gittiniz mi hiç? Genelde şimdiki
Ama
İsterse gitmesin.
gençlerde çok merak.
Aç kalacak. Hamsi yiyeceğiz. Başka bir şey yoktu ki o zaman.
avı severim illa da köyde ama
Ne avını seversin? Ne avını? Millet yanlış anlayacak. Ne avını seversin?
bıldırcın zamanı bıldırcın tutmayı
Ha, abi milletin yanlış anlar da av derken erkek olarak hani böyle şey.
biz yok.
Ha yok. Bunda tık yok. Yaşlandı, yaşlandı.
Ya bir
Ablası.
Baş,
söyleyin isterseniz de bir müsaade etsin, konuşalım sizle beraber yani.
müsaade eder misin?
Tamam ettim abi. Erken gel gel.
Anladım. Ee, çocuklarınız nerede evli?
Üç adım da ileri.
Torunlarınızı görebiliyor musunuz?
E dön numarası dedi. Bu, bu İstanbul'a gidecek. Bu da yine bir sene yüzüne bakacağız.
Ama bir, bir, bir dur dedik ama çocuklarım bir Akçaabat'ta oturuyor, bir tane Boztepe'de oturuyor,
Ne dön numarası yapayım? Hmm. Haberi yok ki nerede tutuklandı.
Hı hı.
evliler.
Evliler. Torun sahibi olmak nasıl bir duygu? Derler ki evlattan önce gelir torun sahibinin sevgisi.
İlla, illa da tabii o.
Çay içer misin? Çay içer misin abi? Çay söyleyeyim sana.
Yok sağ ol.
Limonata, kola.
Ya bir şey içmeyeceğim. Ya içmeyeceğim
Beyefendi,
Başka bir şey söyleyeyim sana.
kardeşim.
beyefendi teşekkür ederiz.
Siz bir şey içer misiniz?
Ya şu an biz iş, iş, iş üzerindeyiz.
Kamera bak sen. Çocuğun rengi soluk, aça benziyor. Yemek yer misin oğlum? Hocam çıkar mısınız? Hocam çıkar mısınız? Peki.
Yani şurada bir alt tadıyla
Çıkışta yakalamayayım Size ama. Abi sokağın çıkışı var da.
Bir söyleyeyim mi? Konuşacaklarımız var yani ben ben anlamadım ki yani hani sizi tanıyor geldi diye düşündüm ama hani burada sokak röportajı yapıyoruz, anlayamadım nereden
E söyledik. E, e,
Ablam biz fakiriz fakir.
belirdi.
Bizim fakirliğimizi çekin.
Karadeniz çok mu fakir bir yer?
Hüsrandayız.
Yani
Bak amca kahveden çıkmıyor.
o fakirdi nispeten. Mesela eskiden e, tütün vardı.
Amca olmasa aç kaldı.
Şimdi bir fındık var. E, fındıktan hariç başka bir şey yok. Fabrika yok.
fındık var, çay var.
Çay yok burada.
Çay sonuçta
Bu Rize'de var. Günaydın. Sen nereden geldin?
Rize'de var.
ee,
Muhabir olmuşsun ama bir şey bilememişsin yani.
yani Rize'de olduğunu biliyoruz. Sonuçta Karadeniz'in bir bölgesi Rize değil mi?
Evet.
Anladım. He.
Evet.
Çayı dağıtıyorlar mahalle mahalle.
Fındık da belli bölgelerde var.
Fındık bu, bu bölgelere fındık bizde fazla yerimiz olmadığı için köyde iki üç tane ona fındığı gerek.
Abi isim neydi senin abi?
İsmail Akgün.
İsmail abi.
Evet.
Bak arkadaki bütün esnafı tanıyor musun?
Ne tanıyacağım ben ya?
Bütün esnaf. Dur dinle beni dur.
Aa, ben tanıyorum inşaat adam neyse.
Bu da bizim ekip. Bir sana bir şaka yaptık İsmail abi.
Ya.
<laughs> Ama sen niye bu aldım orada bir arkadaşlar. Orada da hep kahvede oynuyorlar dedi. <laughs> Oradan girdim konuya. Bak kim var?
Ha onun için de ben müsaade etti şu bu.
Bak tabii bak. Bak kim var yanında bak. Bak yanında kim var? <laughs>
Ben verdim hele.
Öyle mi?
Abi da beklerim canım. Bakayım erkin tepkin ne olur.
Aa ben bunu tanıyorum bak.
O dedeyi oynuyor diyor, tamam mı? <laughs>
İsmail abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Bir şey değil.